Trafik kurallarını öğrenelim. Pırıl pırıl bir şehirde herkesin kurallara uyduğu düzenli bir cadde vardı. Bu caddenin tam ortasında üç gözlü sihirli bir bekçi duruyordu. Trafik ışığı. En üstteki gözü kırmızı, kocaman bir dur demekti. Ortadaki gözü sarı, hazırlan diye fısıldıyordu. En alttaki gözü ise yemyeşil bir umut ışığıydı. Geç anlamına geliyordu. Her sabah mavi gökyüzünün altında gıcır gıcır lastikleriyle parlak mavi otobüs neşeyle yola çıkardı. Mavi otobüs içerisindeki cıvıl cıvıl yolcularıyla herkesi zamanında istedikleri yere ulaştırır.